Hanımefendi, sizin de oğlunuz her şeyi hazır. Yakında geliyor. Allah, çılgın bir çocuk geliyor gibi. Ama nasıl bir çocuk bu ya? Vallahi çılgın yaramaz bir şey gibi ha.
İnşallah benim oğlum akıllı olacak.
Çok akıllı bir şeye benzemiyor.
İnge merhaba babacığım.
Oha, bizim oğlana bak.
Merhaba anneciğim, nasılsın? Merhaba babacığım, nasılsınız? Ben geldim. Ben geldim babacığım.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Seni bekliyorduk.
Ben de bu arada bekliyordum. Geldim işte, buradayım. Hemen eve gidelim. Oyuncak yok mu bana oyuncak?
<laughs> Çok tatlıymış ya.
He, çok tatlı.
Tabii ya, tabii tatlıyım ya. Neyse hadi gidelim. Eve gidelim eve. Bakalım bizim nasıl evimiz var.
Tamam hadi arabaya doğru koş bakalım yavrum.
Tamam gidiyorum babacığım babacığım. Babacığım çıkış nerede babacığım?
Çıkış öbür taraftaydır oğlum.
He bu taraftanmış. Hemen çıkalım anne anne koş koş.
İşte bu be, benim nur topu gibi bir oğlum oldu. Bakalım nasıl bir oğlum. İnşallah çok güzel futbolcu olacaksın.
İnşallah ben futbolcu olmayı çok isterim. Tamam. Oh, bizim arabamız bu mu? Arabamız çok güzelmiş.
Evet arabamız bu. Hadi bin gidelim çabuk.
İşte bindim babacığım, gidelim. Hadi bakalım.
Tamam küçük adam, ilk yolculuğumuza hazır mısın?
Hazırım baba.
Tamam işte burası senin evin.
Oo, burada bir tane bisikletim var ama ben henüz daha bunu süremem değil mi?
Evet henüz daha bunu süremezsin.
Baba neden arabamız bu kadar büyük de büyüyünce anlarsın dedin?
Çünkü annen çok fazla alışveriş yapıyor ve onun eşyalarını taşımak için bu kadar büyük bir araba aldım.
Ne? Allah! Oo!
Şu söylediğin şeye bak, hemen de bunu söylüyorsun çocuğun yanında.
Ya hanım yalan mı? Alışveriş yapmıyor musun? Arabayı onun için almadık mı?
Neyse ben bu eve bayıldım. Evin içi çok güzelmiş. Oo! <laughs> Vay canına. Burası gerçekten harika. Ay, harika bir şeymiş ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Bak bak burada oyun alanım var oğlum, burada oyna.
Uhu, çok güzel. O burada bebek arabam mı bu? Bebek arabam. 10 numara 5 yıldız. Evin üst katına da bakayım.
Ha ha ha, çok sevdi galiba, çok sevdi. Hey neyse her şeyi harika hazırladık.
Ona bu benim yatağım. Ey çok güzel bu, çok güzel.
Vallahi yatağını sevdiysen çok mutlu olduk.
Yatağımı sevdim, bayıldım. Yani bu yatak bir harika, şunun rahatlığına bak.
He he çok rahat.
Anne gerçekten ev harika. Bu ev çok güzelmiş ya. Aşağıdaki oyuncaklarımla falan bayıldım yani doğrusu. Neyse yemek ne yiyoruz?
Dur şimdi mama hazırlayacağız daha sana.
Mamamı hazırlayın çabuk, benim karnım acıktı. Baba garajı açık unutmuşsun. Arabayı da içeri sok yoksa kapıyı hırsızlar çalarlar yani arabamızı.
Aferin aferin akıllı da.
He baba hırsız gelir arabamızı çalar, bisikletimi de götürmesin, daha onu süreceğim. Wow. Kapattım baba.
Kapatıyorum oğlum, aferin sana.
Hadi baba kapat artık orayı. Heh ittir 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 ittir. Tamam şimdi kitle. Tamam ya. Babam da var ya saf ha, arabayı çaldıracak.
Al bakalım bu maman.
Tamam mama. Tamamdır ben mamamı alıp gidiyorum yatağa yatmaya. Haydi iyi geceler.
Ne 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 ne. Gideyim de yatayım birazcık.
İyi iyi, bizim çocuk uyudu. Çok sevimli, çok çok tatlı ya, çok tatlı.
Ah, şöyle gideyim de birazcık dışarıda gezeyim ama gezmeden önce evde birazcık spor yapma zamanı. 1, 2, 3. Güçlü bir çocuk olacağım. Ben çok güçlü bir çocuk olmak istiyorum. Pekala, tabletim ve telefonlarım burada. Okey. Bilgisayarım da burada. Akşam geldiğim zaman oyunuma devam ederim. Oyunu kaydedeyim de kalsın. Oyunuma basayım da kaydedeyim kalsın. Tamamdır. Şimdi şu basket topunu da alalım. Hoppa. <laughs> İşte bu. Harika harika harika. Tamam, bir de şunu yapalım. Evet. Gittikçe büyümeye başladım ve çok güçlü bir çocuk olacağım ben. Çok. Pekala, biraz da oyun oynayalım. <laughs> Çok iyi. Bir dakika. Aa, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu dakikaya kadar izlediyseniz bir saniyenizi ayırıp videoya like atar mısınız? Her like heronpuppy'nin bir yıl daha yaşamasını sağlıyor. Like atan herkese teşekkür ederim. Hadi bakalım, her like bana artı bir yaş olacak. Umarım like atmayı unutmazsın. Pekala, aşağı inme zamanı. Uhu. Merhaba.
Merhaba oğlum. Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyiyim baba, ben dışarı çıkıyorum.
Nereye?
Okula gidiyorum babacığım. Biliyorsun ki dersler başladı, artık okula gitme zamanı. Hem arkadaşım Panda da geliyor.
He, Panda iyi çocuk ha. Panda ile de iyi takıldın ha. Sakın kavga dövüş yok.
Yok yok, kavga dövüş yok, merak etme. Pekala, ben bisikletimi atlayıp gidiyorum. Görüşürüz babacığım. Huhu, yakında büyüyeceğim ve bu arabayı da süreceğim inşallah. Ha, bisikletim nerede? Ha, bisikletimi dışarıya koymuşlar galiba. Ne, kaç kere dedim bisikletimi dışarı koymayın. Çalacaklar bir gün ya. Tamam, hazırım. Gitme zamanı. Huhu. Hadi bakalım okula gidelim. Bakalım derslerimiz nasıl olacak. Umarım derslerimi düzeltirim. Çünkü derslerim birazcık kötü. Ama elimden geleni yapacağım ve çalışacağım. Derslerimi düzelteceğim arkadaşlar. Birazcık toparlamam gerekiyor sadece. O iyi, kimse gelmemiş. Hemen gireyim hızlı bir şekilde. Allah, müdür beni böyle görürse var ya. Nane yedik, müdür beni böyle görmesin. Oha! Oha! Merhaba, nasılsın? Ay iyiyim, hoş geldin arkadaşım. Seninle çok yakın arkadaş olduk. Biz seninle kanki olacağız. Birlikte YouTube kanalı bile açarız. Biliyor musun, ben de bunu düşündüm. Dedim ki arkadaşım Heron Puppy'yle YouTube kanalı mı açsak? Evet, Panda sen ve ben bir tane kanal yaparız. Adını Harika Panda koyarız. Mükemmel olur, bence çok iyi. Bir yanda sen konuşursun, bir yanda ben. Aynen, ikimiz de aynı anda konuşuyoruz. Neyse müdür görmesin, hadi gel derse girelim. Mahmut nerede? Geliyor geliyor, o da geliyor. Tamam tamam, hadi gel, sen biraz küçüldün gibi. Ben arada boyum küçülüyor, arada uzuyor. Nasıl ya? Çok ilginç ya. Ben öyleyim. <laughs> <laughs> Hadi hadi okulda dersler başlıyor. Mahmut nerede kaldı? Mahmut da geliyor.
Tamam şuraya bırakalım. Of, ders başlamış galiba. Hiç de bu derse girmek istemiyorum.
Oha kim geldi? Hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar. Bugünkü derse hiç girmek istemiyorum oğlum ya. Gerçekten canım hiç ders yapmak istemiyor.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım öğretmen geliyor, ders başlıyor çocuklar. Evet dersimiz başlıyor.
Tam tam başlasın. Hadi bakalım hocam başlayalım.
Pekala çocuklar, dersimiz başlıyor. Panda ilk sorun geliyor.
Sorun öğretmenim.
12 çarpı 12 eşittir kaçtır?
124.
Yanlış panda. Mahmut sen söyle.
Hocam ben biliyorum. Cevabı 104.
Yanlış. heronpuppy oğlum sen söyle.
Hocam bunlar niye yanlış cevaplar veriyor ya? Cevap 144.
Aferin aferin. heronpuppy doğru söyledi.
Ya olamaz ya, ben niye bileyim ya. Panda biraz daha ders çalışman gerekiyor galiba. Az biraz matematik çalışmalısın.
Bence de. Türkiye'nin başkenti neresidir? Panda.
Bursa. Yanlış.
Mahmut sen söyle bakalım.
Türkiye'nin başkenti büyük ihtimalle İstanbul.
Yanlış. Heron oğlum sen söyle gene.
Aga ne diyorsunuz ya? Türkiye'nin başkenti tabii ki de Ankara'dır.
Evet doğru. Bir soru daha soracağım. Tamam, şimdi bu sorunun cevabını da takipçiler söylesin. Türkiye'deki toplam il sayısı, şehir sayısı kaçtır?
Ha bunu da takipçiler söylesin o zaman, ben bir şey demiyorum.
Öğretmenim lütfen kitap okumaya başlayabilir miyiz? Ben bu dersi hiç sevmedim.
Tamam hadi kitap okuyalım. Çıkarın kitaplarınızı, başlayalım.
Tamam hadi çıkarın kitaplarınızı. Matematiğiniz berbat beyler. Matematiğiniz berbat. Ne yapayım ne yapayım bilemiyorum. Herkes kitabını çıkarsın. Kitap okumaya başlıyoruz. Çabuk kitaplarımızı açalım. Kitabı okuyalım. Bu ders hızlıca bitsin, sonrasında evlerimize gidelim.
Çevirin sayfaları.
Sayfaları çeviriyoruz hocam. Evet şu anda bakayım tamam.
Ben de anladım. Açıkçası çok kolay bunlar.
Kolay diyor ama cevaplar hep yanlış veriyor bu Mahmut.
Bu Mahmut böyle. Bu patates kafa Mahmut böyledir genelde. Tamam işte geldim. Canım evime, canım ailemin yanına geldim. Babam arabayı tamire götürmüş büyük ihtimalle. Neyse ben yine şundan çıkayım da bisikletimi şuraya koyayım. İşte ben geldim.
Hoş geldin oğlum, okul nasıldı?
Çok iyiydi baba. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Borsaya bakıyorum, banka hesabıma bakıyorum. Paralarımızı kontrol altında tutmaya çalışıyorum.
Ay, iyi baba iyi çalış. Ben de büyüyeceğim ve sonrasında çalışacağım. Aha annem de ne yapıyor? Annem de temizlik yapıyor. Ellerini yıkıyor annem ellerini.
Ne yaptın oğlum? Okul nasıldı bugün?
Vallahi iyiydi anne ya. Okul çok iyiydi. Çok mutluyum yani. O yüzden ben de şimdi hemen ops gidiyorum. Yatağıma yatıyorum ve sonra görüşürüz.
Tamam oğlum, hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol baba, hadi görüşürüz. Oh, çok yoruldum. Gideyim de yatağıma yatayım ya. Biraz dinleme zamanı ya. Uyuma zamanı.
Oy, uyanma zamanı. Çok geç kaldım galiba. Bugün işimin ilk günü olacaktı. Yani işe gideceğim bugün. İşe gitme zamanı. Artık okuldan mezun oldum ve hayata atıldım. Çok ama çok güzel günler beni bekliyor. Oyuncaklarımı ve bilgisayarlarımı kaldırdım. Artık sadece laptop kullanıyorum. O da aşağı katta. Mahallemizdeki herkes evlerinden taşınmaya başladı. Artık mahallemizde kimse yok. Yavaş yavaş evlerini satıyorlar. Ne olacak? Zaman geçti, yıllar geçti. Mahallemiz boşalmaya başladı. Bu durum beni çok üzüyor ama yapacak bir şey yok. Neyse ne yapalım? Sağlık olsun. Ne yapalım ki? Şimdi gidip babamla anneme bakayım ne yaptılar acaba? Bugün yeni işimin ilk günü olacak. Çok heyecanlıyım. Oo baba, anne nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz oğlum, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Ben bugün yeni işimin ilk gününe başlıyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim oğlum? Çok mutluyuz çalıştığın için.
Değil mi anne? Sen ne düşünüyorsun?
Oğlum kolay gelsin. İnşallah iyi geçer ilk günün.
Sağ ol anne. İnşallah iyi geçer ilk günüm. O zaman ben gidiyorum. Sizlere görüşürüz diliyorum. Ailem yaşlandılar gerçekten ama yapacak bir şey yok. Zaman artık ilerliyor. Televizyonu da açık unutmuşlar. Yaşlılıktan dolayı böyle oluyor. Ne yapalım? Vakit ilerliyor. Onlar da yaşlanıyor. Ben de büyüdüm yani. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi hemen arabamıza binip işimize gidelim. Artık çalışacağız. Hayatımızı kazanacağız. Bak evlerini satılığa çıkarttılar. Biz de evimizi satılığa çıkartmamamız gerekiyor. Ben bu mahalleden taşınmak istemiyorum. Bu mahallede oturup yaşamak istiyorum. İnşallah bu mahalleden taşınmak zorunda kalmam. Neyse arkadaşımın yanına geldim. Bakalım işimiz nasıl geçecek. Tamam işte geldim. Oha ya nerede kaldın sen ya? Niye bu kadar geciktin? Ne yapayım, annem babamla konuştum. Sabah kalktım, kahvaltımı falan yaptım. Sonra da geldim işte. Manda ne yapıyoruz biz burada? Biz burada mı çalışacağız hep? Ben burayı satın alacağım, merak etme. Nasıl satın alacaksın burayı? Okuldan sonra mezun olduk da hamburgercide çalışmak yani ne bileyim. Daha güzel bir iş mi bulsaydık kendimize? 10 numara iş, 5 numara 10 numara. Ben bunu yapmaya bayılıyorum. Ne yapıyorsun? Hamburger mi yapıyorsun? Aynen. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Aha günün çalışanı heronpuppy. Daha çalışmadan kendini günün yıldızı yaptın. Günün yıldızı Propanda. Propanda mı günün yıldızı? Ben burada günün yıldızı olurum ama. Neyse bastım. Oo menajerin odası burada. Bak müdür gelmedi, bak kovacak bizi. Bekle ben bir etrafı gezeyim ama daha yeni çalışacağım yerde. Oha! Oha! Ne yapıyorsun? Hepsi boşa gitti. Aa pardon. Woo, çalışıyor mu diye baktım. Git kıyafetimi giyerim papi. Tamam bekle. Burada ne var abi? Ha, tuvaleti falan da var. <laughs> Çok iyiymiş. Neyse biz Burger Barn'da çalışıyoruz. Cheeseburger 4 dolar. Evet cheeseburger 4 dolar. Tamam. Uy, şunu şöyle yapsak ne olur acaba? Bakayım bakayım bakayım. Ya ne yaptın? Patates kızartmasının tuşuna bastı. O da bir de getirirsen burayı yakarsın. Ne? Nasıl yani? Hayır yapmayacaktın onu. Ne yaptın ki? Sadece şunu yaptım. Tuşa bastım. Böyle oldu. Ne yaptın? Ay, galiba yanlış şeyler yapıyorum.
Oha ben kaçar. Harry Puppy Allah seni yapmasın. Koş koş koş. Ne yaptın? Yangın tüpü, yangın tüpü, yangın tüpü. Lütfen yangın tüpü. Hemen söndürelim çabuk. Ya ilk işimizden bizi kovduracaksın. Dur bekle, hemen yangın tüpü arıyorum. Buldum bana, buldum. Sık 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 sık. Tamam tamam tamam. Menajer gelmeden hallettik. Kıyafetini giy çabuk. Tamam giyip geliyorum hemen. Kıyafetimi giyiyorum. Tamam da nasıl? Oo, numara olmuş. Ben delivery yani motorla teslimat yapabilirim. Buradan herhangi birisi gelirse waiting for next customer diyor. Mesela buna bastığın zaman pencereyi açıyor. <laughs> Bu da kapattığı zaman kapatıyor. Ben burada arabayla gelenleri versem nasıl olur? He, o iyi fikirmiş. Ben neyse. Ha, çok güzel çok güzel çok güzel yaptık. Neyse burayı yanmadan kurtardık ben de. Oha araba geldi.
Selamun aleyküm. Bana bir tane hamburger verir misiniz beyler?
Oha sen ne yapıyorsun? O kim? Mahmut.
Ana, oğlum siz burada mı çalışıyorsunuz?
Oğlum sen taksici mi oldun?
He, ben taksici oldum artık, çalışıyorum beyler. Ekmek parası.
Senin baban çok zengindi.
Ne oldum değil ne olacağım diyecek misin oğlum. Babam çok zengindi ama sonra iflas etti. Biz de öyle kala kaldık. Ben de okuldan mezun olduktan sonra taksiye başladım. Şimdi taksiye çıkıyorum.
Allah bize zenginlikte hava atıyordun. Biz de hamburgerci olduk.
He işte böyle derslerimize çalışmazsak hepimiz böyle oluruz. Siz hamburgerci, ben taksici.
Aynen ya. Keşke derslerimize çalışsaydık. Ahmet vardı, hatırlıyor musun? Evet ya, o dersleri çalıştı, doktor olmuş. Ya gördün mü, derslerini çalışanlar doktor oluyor. Biz burada çalışıyoruz. Geçici süreliğine, yorucu bir iş. Ben bu işi seviyorum. Burayı satın alacağım. Burayı nasıl satın alacaksın Allah aşkına? Neyse patates kafa. Hamburger mi istiyorsun?
Bak oğlum yıllar geçti hala patates kafa demeye devam ediyorsun. Takipçilerin de yazıyor. Hepiniz aynı anda yazıyorsunuz. Hepinize şunu söyleyeceğim bak. Bana patates kafa demeyi bırakın.
<laughs> Tamam patates kafa. Şimdi buna hamburgerini verelim. Ya tamam da al ver kardeşim ya. Tamam panda ya. Tamam panda ya. O sana patates mi verelim? Ne istiyorsun?
Allah aşkına ne verirseniz verin oğlum, işim gücüm var benim.
Tamam bekle. Hamburger veririz sana o zaman. Hamburger veririz. Ya benim niye böyle şivem kaydı ya? Hamburgercide çalışırken. Al hamburgeri verdim sana. Senden mi gel? Heh, hadi afiyet olsun.
Tamam sağ olasın.
Taksi lazımdır abi. Adam taksici olmuş. Adam taksici olmuş, gördün mü? Ya ne kadar zengin babası. Zengin babası vardı. Hem de ona go-kart arabası falan almıştı. Okula nasıl neon ışıkta geliyordu. Şimdi taksicilik yapıyor ama olsun. Ekmek parası sonuçta. Yapacak bir şey yok. Tamam hadi bakalım. Bugünkü işimizi tamamlayalım. Tamam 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 diyoruz. Ay ay çok yoruldum ya. Ne oluyor ya? Ne kadar da gelişti bu şehir. Çok gelişti çok. O kadar zamanda ileri gitti ki. Yani annem ve babama çok özlüyorum. Onlarla birlikte geçirdiğim zamanlar çok değerliydi. Şimdi tek başıma kaldım. Tek başıma geçirdiğim zamandan dolayı artık canım çok sıkılıyor çok. Neyse bir dışarı çıkayım da. Oy oy gökdelenlere bak. Çok çok fena. Hey hey.
Mahalle arkadaşlarım. Ne yaptınız? Selamun aleyküm.
Merhaba merhaba. İyi, sen ne yaptın?
İyiyim ben de. Dışarı çıkayım dedim. Ne yaptınız, iyi misiniz? İyiyiz, ne yapalım? Ben hamburgerciyi işletiyorum. O hala hamburgerci işlettiğini sanıyor.
Kafa iyice gitti. Satalı 10 yıl oldu. 15 sene oldu. Hala bu işleri yaptığını düşünüyor.
Evet sorma. Hala bu işleri yaptığını düşünüyor. Bu işler biteli çok oldu kardeşim. Ya ne kadar değişti mahalle böyle ya. 10 numara 5 yıldız. He ya çok gelişti. Bir bizim evler eski kaldı. Her yer residence oldu.
Sorma, çok da pahalı diyorlar.
He bizim evi de yıkacaklarmış, yerine residence yapacaklarmış. Ben evimi yıktırmam kardeşim. Evet sakin ol kardeşim, çok bağırma, kalbin var zaten, bir şey olmasın. Aa, kalbime bir şeyler oluyor. Hayır hayır lütfen seni de kaybetmeyelim.
Neyse beyler, uçan arabalar çıkmış. Duydunuz mu?
Uçan arabalar mı? Hiçbir şeyden fikrim bilgim yok. Şehrin ortasına doğru gidiyorum, gelin.
Uçuyormuş arabalar. Konuyormuş. Kimse artık şehirde araba sürmüyormuş. Millet istediği yere uçarak gidiyormuş.
Ne? Çok iyi bir teknoloji. Öyle bir şey yok, sallamayın ya. Uçan araba mı olur?
Vallahi uçuyorlarmış diyorum. Yalan mı söylüyorum? Bak şu anda görmüyoruz. Uçuyorlar büyük ihtimalle. Yerde araba yok.
Aynen ya, yerde arabalar çok az. Ha şurada bir tane, ha şurada bir tane. Gerçekten de öyle. Evet ya, ne kadar az araba var yerde ya. Neyse beyler, yavaştan videoya bay bay deme zamanı. Ya bu videoya bay bay dediğimizde biz çok yaşlı olmuş olacağız. Büyük ihtimalle biz çok ileri yaşlarda olacağız izleyiciler. Bu video bittiği zaman.
Aynen. O yüzden ben ilaçlarımı içeyim durun. Heh, bu videoya like atın. Her like bize bir ömür olsun.
Her like bize bir ömür. Ömrümüz sonsuz mu olur bilmiyorum. Allah bilir. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Alın size eşek şakası. Ya hiç komik değil. Kaç yaşında adamsın ya.
Ya bu adam niye böyle diyor yapıyor ya.
Bir dakika ya, bir şey söylemeyi unuttuk ya. Aa, patates kafa.
Ula yaşlandık ya, kaç yaşına geldim. Hala patates kafa diyor.
<laughs> İzleyen herkese teşekkürler. Abone değilsen abone ol evladım. Videoya like at evladım. Abone olmak bedava. Like atmak da bedava. He haydi görüşürüz. Bay bay. Evet, geleneksel yaşlılar yarışına hoş geldiniz. Hoş bulduk, hadi başlat hemen.
Çabuk bu adamın işini bitireceğim.
Bu yarışta kazanana büyük ödül. Ödülü bilmiyorum, bakacağız. Tamam hadi hemen büyük ödülü kazanacağım. Ne olduğunu bilmediğimiz bu ödülü kesin ben kazanmalıyım.
Ben de kesin ben kazanmalıyım.
3, 2, 1 gazdayın. Hadi bakalım. Oh. Hadi bakalım, haydi bakalım. Yeşil rengi takip edeceğiz ha. Yeşil renge doğru gidiyoruz ha. Aha ben döndüm. Olamaz, yaşlı heronpuppy önde.
Ula sen beni nasıl geçiyorsun yaşlı?
Eh ben böyle yarışırım. Gençliğimde de çok hızlı giderdim arabayla. Aha zıplayarak geliyor bu, hile yapıyor.
Evet, birisi hile açtı şu anda. Mahmut hile yapıyor. Mahmut amca hile yapma.
Yok yok yeğenim, ne hilesi. Hiçbir hile yapmıyorum.
Nereden gidiyoruz amca? Amca yeşil renk buradaymış. Ha, buradan uçacağız. heronpuppy önde görünüyor. heronpuppy önde gidiyor. Bakalım kazanacak mı?
Ya ben bunu geçeceğim şimdi zıplaya zıplaya.
Olamaz ya, zıplaya zıplaya geliyor. Bir şey deyin ya. Olamaz, zıplayarak geliyor. Aa, ben kazandım. Tebrikler, heronpuppy kazandı. Geleneksel yaşlılar yarışının galibi heronpuppy. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Evet, ikinci yarışmaya geldik.
Ha bunda seni yeneceğim.
Geleneksel basket yarışması. Önce Mahmut başlıyor. Bunu da kazanırsanız şampiyon belli olacak.
İşte böyle. Atabiliyorsan at yaşlı.
Mahmut amca atıyor. Mahmut amca 16 yaptı. Mahmut amca yavaş at yavaş. Mahmut amca gaza geldi. 15 saniyem var.
15 saniyede ben bir sürü atarım şimdi, bekle.
Mahmut amca bir tane bile atamadı. <laughs> Ah, ölecektim az kalsın gülerken. Mahmut amcanın süresi doldu. Sırada heronpuppy. Mahmut amca çekil.
Vallahi beni geçecek gibi.
36 attı. Onu yenersen şampiyonsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ben buradan hile yapacağım şimdi. heronpuppy işi biliyor. Hile yaptı.
Oo, hile yapıyor yaşlı amcaya bak. Haksızlık.
Sen de yapsaydın. Bu iş taktik işi. Hadi bakalım. Oha da bana nazar değdirdiniz ha. Vallahi bana nazar değdi. 36 yapmıştı bu. 36'yı geçesim yeter. Vallahi geçemedim, 32.
Olamaz. Hayır.
Aha da 40 yaptım. Geleneksel yarışmayı galibi galiba heronpuppy oluyor. 40 yaptı. Ah.
Allah, öldüm galiba.